Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux 20 bin nasıl 20 bin bedava Robux kazanacağız. Tabii oyununu oynayacağız. Ama oyunu bunun gibi değil. Bu Cut Grass gibi değil. Şarjım iyiydi. Yani şu Cut Grass gibi değil. Bütün oyunlar böyle değil. Bir dakika, reklam çıktı. Yani bunun gibi görüyorsunuz. Bakın şurası. Çizeyim şurayı. Bir dakika. Bakın şurası. Bu nokta var ya, bu nokta sinir etti beni bu nokta. 9 9 9 9900 9999'a tam gelmiştim ki bu geldi. Bu da 90 oldu, 900 oldu. Ama onun gibi bir oyun değil. Gerçekten onun gibi oyun değil. 8000, 9000 Robux alacağım birazdan. Böyle oyun. İsteyenler yükleyebilir, oyun böyle. Çim biçiyorsun işte. Böyle çim biçiyorsun işte. Reklamlar veriyorlar. Çok kötü işte. Oyun bunun gibi değil ama. Bir dakika çıkayım şundan. Bunu şu kutuya açtım. Şu kutuya çok gıcık oldum. O kutu veya bu kutuya çok gıcık oldum. Çünkü o kutularda çıktı bu. Bu şey o kutulardan çıktı. Şu şey, şu elmaslar var ya, o kutulardan birisinden çıktı. Ondan bak şu kutudan çıktı bu. Şu kutudan çıktı. Bunu sakın yüklemeyin. Kut burası. Ama oynamak isteyen de oynayabilir. Ama Robux kazanmak için sakın yüklemeyin. Böyle oyun var işte. Sakın yüklemeyin. Evet. Tamam. Bak bu Emoji Liner. Cut Grass değil, Emoji Liner. Bak şurada Huggy var ya bir tane. Bir dakika siz şimdi burada da var, orada da var. Şu sadece bu. Bak o sadece o. Onu yükleyin. Hiç yalan değil. Robux veriyor gerçekten. Neymiş ya, şarjım altı olmuş. Ben şunu bir şarja takayım. Bekleyin siz.
Bir tane yapayım şöyle takayım. Ben bunu yapmamıştım. Altı veriyor ama buraya basarak oluyor. Ama bir açılırsa takamadım daha. Evet, bakayım. Taktım. Evet. Pico. Pico.
Round one.
Ne? Evet. Siz gelmeden önce işte kazandım. Birkaç tane kazandım bak. Açalım. Bundan da inşallah gelmez böyle bir şey. Gördüğünüz gibi 9000 durduruyorum. Oyun böyle. Şeytan şeytan bu bunu. Oyun güzel. İyi tatlı yapmışlar. Ben birkaç Robux kazanıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu kadar kazanabildim. Gerekiyorsanız işte siz de yükleyebilirsiniz oyunu böyle böyle böyle. Evet. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.